Bir sahile varacak günlerimiz, günler ki namütenahi ıstırap. Kalmayacak bugünkü hasta harap, yüzlerde bahtın karanlığından bir iz. Şekillenecek ruhu çeken kutup, sevmek kadar tatlı, yaşamak kadar, kısa bir anın ötesinde bahar. İşte o dem ki bir ömrü unutup, açacağız nurdan kapılarını, bugün vaat edilen cennetimizin, en güzel en son memleketimizin, bulacağız ışıktan pınarını. Gün vuracak baktığımız her yüze ve kızlar kucaklarında çiçekler, ebedi baharı getirecekler bu yeniden başlayan ömrümüze.